Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsveç'ten dikkat çeken Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde, NATO'ya üyelik başvurusu hakkında Türkiye ile görüşmelerde yapıcı bir ilerleme kaydetmeyi hedeflediklerini söyledi. İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde, Türkiye'nin NATO blokajlarıyla alakalı açıklamalar yaptı. İsveç parlamentosunda milletvekillerine hitap eden Linde, başvurumuz NATO üyeleri arasında büyük ölçüde destek aldı. Hedefimiz yapıcı bir yaklaşımla Türkiye'nin dile getirdiği sorunlara dair ilerleme kaydetmek ifadelerini kullandı. İsveç ve Finlandiya, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından geçen ay NATO'ya katılmak için başvuru yapmıştı. Türkiye ise terör örgütlerine destek ve silah yaptırımları gerekçesiyle iki ülkenin üyeliğine veto koydu. Konuyla ilgili müzakereler için İsveç ve Finlandiya'dan gelen heyetlerle geçen ay yapılan görüşmelerde önemli bir ilerleme sağlanamamıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.